İnsanlar kanıyorlar, iyi de beceriyorlar.
İnanıyorlar mı?
Tabii ki inanıyorlar. Zaten inanmasaydı biz bu halde olmazdık ki. İnandıkları için biz bu haldeyiz.
Sence bu mantıklı geliyor mu bu cevap sana?
Mallık. Resmen mallık yapıyorlar.
Bizim ülkede biliyorsunuz ekonomik bir kriz var.
Var tabii ki var. Dünyada var ama bir tek Türkiye'de değil.
Peki diğer ülkelerde de kriz var dediniz. Hangi ülkede var mesela?
Şu anda yok yani. Ben sizden duyuyorum. Ben her ülkeye gidiyorum. Gitmediğim ülke kalmadı. Ama ben sizden duyuyorum. Öyle Avrupa'da öyle kriz mriz yok.
Onların söylediklerini şu sokaktaki cahil çocuk söylemez.
Seçim olsa var mı bir adayı?
Seçim olsa benim şu an adayım Recep Tayyip Erdoğan. Ekrem İmamoğlu'na vermek isterdim ama onu hiç sevmiyorum yani.
Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Bilmiyorum, samimi geliyor bana. Bizim ailecek yani Erdoğan'a veriyoruz oyları.
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun bir genç olarak?
Ekonomi çok aşırı yüksekte şu an.
Neden? Neyden kaynaklanıyor?
Neden? Etler zaten uçtu. Geçen kıyma alacağız, 150 TL çıktı kıyma. Yani 2 kilo alacaktım, 1 kilo aldım.
Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü dedi ki biz ete zam yaptık çünkü çok kuyruk oluyordu. Sence bu mantıklı geliyor mu bu cevap sana?
Mallık. Resmen mallık yapıyorlar. Bir yerde et satışı varmış. Orada indirimler girdiği için etler yarı fiyatına, orada çok sıra olmuş. Tüm haberler de çıktı zaten bu. Genel olarak biz yayınlıyoruz, haberleri falan seyrediyoruz. Çok yerde ben röportaj verdim zaten. Yazık yani, bizim ülkemize yazık.
Peki hükümetin samimi gelmesi haricinde başka bir beğendiğim yanı var mı? Mesela ekonomiyi yönetebiliyor mu?
Hepsi boş boş. Yönetemiyor hiçbir şekilde. Başka ülkelere baksak, yani başka ülkenin bir doları 100 TL'ye fazla geçiyor. Bizim 1 TL'mize şu an sakız alınmıyor. Yani
Neden şu anda muhalefet gibi konuşuyorsun, muhalif gibi konuşuyorsun ama hükümeti destekliyorsun?
olabilir. Yani
Ya beğendiğin başka bir yanı var mı mesela? Yok mu? Bir tek samimi, iyi, sempatik geliyor diye
aynen şu, aynen. O da neden bizim yani sülale genellikle kapalı olduğu için, o da kapalılarına verdiği için bizim sülale öyle yapıyor, tamam. Yani başka hiçbir şey yok.
ailenden mi etkileniyorsun?
Aynen olabilir. Yani biz de yani 7-24 saat haber izliyoruz biz.
Hangi kanalı izliyorsun?
Bizim Kanal D.
Kanal D'yi izliyorsun.
Aynen. Buket Aydın, başka izlemiyoruz. Kanal D ve Fox izliyoruz biz genellikle.
Ciddi mi yani? Şu an söylediğin ciddi mi?
Evet.
Her bir kelimesi.
Sen bizim eve sor. Benim söylediklerimin hepsinin aynısını sana söyler.
Ya ailen de senin gibi düşünüyor.
Aynen. Babam zaten siyaseti çok yakından ilgileniyor.
Enflasyonu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya enflasyonu nasıl değerlendiririz? Yani her gün kalkıyoruz Türkiye'de her gün bir şeyler değişiliyor. Yani buna hayat insanları alıştırdılar.
Alıştırmak zorunda bıraktılar. İnsanlar farkında olması gerekiyor. Yani dün aldığınla bir gün aldığın yetiniyor mu? Geçen seneki bu zamanki asgari ücretle 48 tane, 58 tane 5 litrelik yağ alınırdı değil mi? Şimdi askerlik ücretle 22 tane alıyor. Yaklaşık 36 tane bir gün kayıplarlar. Bunun insanlar düşünüp taşınması gerekiyor.
Hükümet de dedi ki biz asgari ücrete çok iyi bir zam yaptık, %50 zam yaptık, enflasyonu ezdirmedik çalışanları demişti.
Valla baksınlar. Geçen sene verdiği asgari ücretle bu seneki verdiği asgari ücretle aynı ürünü alabiliyorsa demek ki doğru söylüyorlar. Ama zaten insanlar kanıyorlar, iyi de beceriyorlar.
İnanıyorlar mı?
Tabii ki inanıyorlar. Zaten inanmasaydı biz bu halde olmazdık ki. İnandıkları için biz bu haldeyiz. Diyecek başka bir şey yok. Ne diyeyim?
Nasıl düzelecek bu durum sizce?
Nasıl düzelecek? Bu ülkeye huzurun gelmesi için birileri yer değiştirmesi gerekiyor. Tek bu ülkede ne lazım biliyor musun? Huzur lazım. Ülkenin üzerinde bir huzur yok. O huzuru bulduğum zaman bu ülkeye barış da gelir, bereket de gelir, her şey gelir. İnsanlar oturup düşünmesi gerekiyor. Kim huzuru getirebiliyor? Kim yaratabiliyor? 20 senedir bu ülkeyi yönetenler var. İyi şeyler var mıydı? Vardı. 20 seneden sonra daha yönetemiyorlar. Birileri gitmeleri gerekiyor, birileri de gelmesi gerekiyor. Bu ülke binlerce sene önce kurulmuş, nice liderler gelmiş gitmiş. Birileri bir şeyler yapmış, birileri de yıkıp gitmiş. Yapanlar anılır, yıkanlar da aynı yaptıklarıyla alınır.
Bütün ülkelere dolaşıyorum dediniz.
Hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bizim ülkede biliyorsunuz ekonomik bir kriz var.
Var tabii ki var. Dünyada var ama bir tek Türkiye'de değil. Bu ekonomik krizi yapanlar devlet başkanları değil. Bunları iyi biliyorsunuz. İş adamları. Bunu herkes biliyor. Yani bunu sen devlet de...
Peki dünyadaki ekonomik krizi de var dediniz.
Hı? Hı?
Onları da mı iş adamları yapıyor?
Aynen. Dünyada bütün krizi yapan da iş adamlarıdır. Devlet başkanları değildir. Bunu bilmeniz lazım yani.
Devlet başkanları da ülkeyi ekonomisini düzeltirler biliyorsunuz.
Düzeltirler de işte onları biraz dirayetli olması lazım. Masaya yumruğa vuracak. Devlet başkanının yapabileceği tek şey var. Diyecek ki serbest ekonomiyi kaldıracak, vuracak masaya. O zaman devlet başkanı işte. Hatası o.
Peki diğer ülkelerde de kriz var dediniz. Hangi ülkede var mesela?
Şu anda yok yani. Ben sizden duyuyorum. Ben her ülkeye gidiyorum. Gitmediğim ülke kalmadı. Ama ben sizden duyuyorum. Öyle, Avrupa'da öyle kriz mriz yok. Kim diyor onu?
Bütün dünyada var dediniz ya.
Şu anda hayır, enflasyon tarzında var.
Tamam, onu soracağım. Enflasyon
Enflasyon şu anda dünya genelinde var.
ne kadar mesela dünyada?
Yani %5 gibi. Buradaki bir %100, %200 değil tabii yani.
Çok fark var ama.
Çok farklı canım o. İşte enflasyondan bahsediyorsun. Evet. 38 liraya aldığımız geçen sene 5 litre yağ şimdi kaç para biliyor musun? 250 liraya kaçmış. Doğru mu? Ha şimdi yeni yeni 160 lira düşüyorlar, dalga geçermiş gibi. Böyle bir dünya yok yani. Ve inanır mısınız? Biz Türk İslam ülkesiyiz diyelim. Türk İslam ülkesinin Müslüman insanı ülkenin bunu yapmaz abi. Yani ben Türkiye'de Müslüman ülke olduğuna inanmıyorum artık. Çünkü Müslüman Müslümanı bu eziyeti yapmaz. Madden ve gıda olarak yapmaz.
Bu ekonomiden dolayı vatandaş mı sorumlu?
Bence vatandaş da sorumlu. Çünkü hemen bir şeye saldırdı mı hemen bizim tavan yapıyor her şey. Biliyorsunuz bizim milletimiz panik milletiz.
Biliyorsunuz savaş yapan şu an ülkeden yağ alıyoruz.
Ya aslında
Dışa bağımlıyız yani.
tarım ülkesi biziz. Dışarıdan alıyor yani komik bir şey yani o.
Onu neye bağlıyorsunuz?
O da ülkenin büyükleri, yöneten kişiler tarıma fazla biraz destek vermeyince öyle oluyor tabii. Adama sen mazotu şimdiki dışarıdaki insanlar gibi 25 liradan verirsen, onu düşüp 10 liradan vermezsen böyle olur tabii. Adam da bir şeye pişmez. Ne yapacak, mazota mı ödeyecek parayı? Aptal mı? Kendi o emeğini sarf etsin. Niye sarf etsin?
Nasıl düzelecek bu durum sizce?
Abi o devlet başkanlarının sorunu. Onlar yapacak bunu. Oturacaklar, ona göre bir çizelge çıkartacaklar ve tarıma üst düzey, üst düzey diyorum bak, destek verecekler ki insanlar da ona göre hareket etsin. Daha refah düzeyi yükselsin. Daha üst düzey olsun.
Millet kalk. Vallahi 20 yıldır zaten görüyoruz ülkenin bu halini. Yani ülkemizde bir ekonomi savaşı var. İnsanların alım gücü, ya alım gücümüz kalmadı. Yani bunun beyaz eşyasından tut, gıdasından tut, giyiminden tut, ayakkabısından tut. Şimdi hangisi hangi birini söyleyeyim yani?
Çok değişik açıklamalar geliyor. Mesela ete zam yaptık, kuyruk olduğu için zam yaptık. Maliye Bakanı diyor işte bürokrasi gerekirse al aşağı dedi.
Ya inanın onların söylediklerini şu sokaktaki cahil çocuk söylemez. Çünkü niye? Torpille gelmişler bir yerlere. Ne ekonomide anlıyorlar, ne insan haklarından anlıyorlar, ne haktan anlıyorlar, ne fakirlikten anlıyorlar açıkçası. Yani böyle resmen aklımıza dalga geçiyorlar. Ya ben öyle komşularım var ki yine ben bin şükür yani biraz belki yarım kilo da olsa evime et alabiliyorum. Komşularım inanın ben bir binada oturuyorum. Et pişirdiğim zaman çok kokusu çıksın istemiyorum. Yani komşum kiracı, kirasını ödeyemiyor. 5 aydır, 6 aydır kira ödeyemiyorlar. Ev sahipleri iyi ama idare ediyorlar ama alım güçleri o kadar düşük ki bunu ben bir tabak yemek pişirdiğim zaman alttakileri düşünerekten o bir tabak yemeği yiyemiyorum. Yani bunu üsttekiler nasıl böyle konuşabiliyor? Yani et kuyrukları, et sıraları hani nerede? Kasapların önüne bir gitsinler. İnan kasa...
Biliyorsun et ve süt kurumu indirimli satıyor. Yani 50 liraya satıyordu. Sabahları öğlene kadar bitiyor.
Niçin kuyruk oluyor? Acaba bu birazcık ucuz olsun, yani ucuz diye kuyruk olmuyor mu orada? Yani insan ister mi gidip orada 4-5 saat kuyruk beklesin? Benim de olsa ben de gider şimdi etin kilosu, kıymanın kilosu 150 lira. Ya en kötü o da döşten. Yani bu geçen sene 60 liraydı kıymanın kilosu aynı. Bu sefer 150 lira. Yani neredeyse %100'den fazla zam bir yılda. Hangi ülkede var? Ben dün komşum Almanya'da geldi. Diyor ki orada artık et yiye yiye bıkmış insanlar. Yani o kadar ya bir tane şey almış, eti de boş ver. Bir elbise almış 7 euro. 7 euro. Yani bir Abiye yani. Burada o kadar ya hangisini anlatayım artık o kadar bıkmışız ki yani böyle bizim evde 4 kişi çalışıyor, inanın 4 kişi çalışıyor. Her birimiz 4250 alıyoruz. İşte 12-13 bin lira belki eve giriyordur. Tabii bu sadece giren parayı diyorum. Hani harcanan yol parası, işte kimisi yemek parası veriyor, kimisi vermiyor. Oğlum evlenecek. 2 ay sonra düğün var. Her yere borç etmişim. Sadece beyaz eşya ne tuttu biliyor musunuz? 4 parça beyaz eşya 56 bin lira. Sadece beyaz eşya 56 bin lira. Bunun yatak odası var. 170 lira sadece. O da ben en düşüklerini hesaplıyorum. 170 lira sadece bir evin dizilmesi. Ve benim çocuğum 5 bin lira maaşa çalışıyor. Yarın bir gün evlenince çocuğu olacak. Bir bez olmuş 150 liraya bir çocuk bezi. Mamalara kilit vurmuşlar marketlerde. 225 lira bir mama yani. Yarın bir gün tamam evleniyor ama bir çocuk nasıl yapabilecek? Nasıl kira verecek? Burada en kötü bir kira 2,5 lira. 2,5 bin lira. En kötü kira. O da yani şöyle girseniz rutubetten çok eski bir yapım. Kışın işte çok soğuk olan bir binalar 2,5 bin lira. Bunu kim yapıyor? Demin ki beyefendi diyor da hani hükümet yapmıyor. Peki bir zam olunca niye Cumhurbaşkanı çıkıp açıklıyor? O zaman çıksın bir iş adamı açıklasın zam olduğu zaman. Niçin o zaman bir elektrik zammını geri almaya çalışıyor? Eğer o zamlandırmadıysa niye geri almaya çalışıyor? %100, kaçtı zam geldi? O zaman insanı bak benim eve elektriğe
Elektriğe mi? %127 geldi maksimum.
Geldi. Benim 150 lira gelen faturam oldu 350 lira. Düşün, o da biz akşama kadar dışarıdayız, çalışıyoruz. Sadece akşamdan akşama gidip lambamızı yakıp yemeğimizi pişiriyoruz. Doğalgaz 800 lira geldi. En 40'ta yakıyoruz, o da bu havalarda kapatıyoruz. Akşamları birazcık açıyoruz. Bunu kim yapıyor? Bunu iş adamlar mı yapıyor? Başka insanlar mı yapıyor? Çıkıyor açıklıyor işte elektriği şu kadar geri alacağım, şu kadar. Neyini geri alıyorsun sen? Vergiyi indirdi. Marketlere bir gitsin baksın ya. 200 lira yağ olmuş. 200 lira en kötü benim eskiden yemiyorduk o sıvı yağı. Sağlığa zararlı diye. Şimdi zeytin yağı alamıyoruz. Mecbur onlara sarıldık. 100, 200 lira olmuş. Düşün. Bunu kim alabilecek ya? Burada bu ülkemizde ne kadar bir zengin insan var.
Peki sizce nasıl düzelecek bu durum?
Vallahi nasıl düzelecek? Bu ülkeyi düzeltebilecek insanları göremiyorum. Yani şöyle düzelir ama zaman alır. Çok zor.
Bir kere bu iktidarın gitmesi lazım. Bu bir kere gidecek. İnsanın aklını başına alacak. Bir kere bunu götüreceğiz. Eğer bir evde bir baba şöyle diyeyim çalışmıyorsa ne yapıyor? Evde huzursuzluk oluyor, ekonomi bozuluyor, para girmiyor. İşte yatayım, şu günü gitmeyeyim, işte şu günü işte maalesef ülkemizdeki baştakiler de böyle. Dışarı çıkmıyorlar. Kimsenin halini hatırını sormuyorlar. Bu ülkeyi kurtaracak olan da şu anki chp. Eski CHP'yi hiç sevmiyordum zaten. Şu anki chp Kılıçdaroğlu çok uğraşıyor, çok didiniyor. Zaten bütün hakların içerisinde insanların derdini de anlıyor. Çözecek inşallah. İnşallah çözecek. Ha, zaman alacak çünkü şimdi şu anda kaybedeceklerini de anladılar. Kaybedeceklerini anladılar. Ülkeyi daha çok batırmaya çalışıyorlar. Daha çok zam zamın üstüne ki işte biz gidersek işte gelen insan şey yapsın. Nasıl büyük şehire şimdi bırakmıyorlar. Hani adam çalışsın otobüs. Ya otobüsler gelmiyor. Eski klimalar yanmış yapmıyor. Hani İnsanlar diyor ki ya işte büyükşehir çalışmıyor işte otobüs. Ya adama vermiyor ki. Adama bir ödenek hiçbir şey vermiyor. Engel oluyor. Yani ben hangi birini anlayayım? Ya bu kadar hain, bu kadar bilmiyorum. Yani burada yani söyleyeceklerimizi de söyleyemiyoruz. Çünkü ifade özgürlüğü yok bu ülkede. Bir kere demokratik bir ülke değiliz.